Evet, merhabalar, hoş geldiniz. Şimdi sizle hemen cevaplarımıza geçelim. Zaten hızlı olur. Şuraları hızlı geçeceğim. Tamam mı? Numaralar bunlar. Numaraları siz de yaptıklarınızı kontrol edin. Tamam mı? Tamam, geçtik. Bunun cevapları da şunlar. Biraz daha yaklaştırayım görmeniz için. Şöyle yapayım, hepsini görürsünüz. Sıvı olanları zaten işaretleyecek. Bu çok basitti. O yüzden bunu da bakmışsınızdır. Geçiyorum. Sonra şurada boyamalar vardı. Bunun cevaplarını şöyle göstereyim. Zaten bunu kendisi yapmıştı. Şunları siz bakın. Gördünüz mü? Tamam. Yarım litre olunca 2 tane. 2 tane yarım litre olunca 1 litre yapar. 1 litre 4 tane zaten. 1,5 4 tane 1 litre yapar. 2 tanesi de yarım litre yapar. 1,5 olur. 1 litre yarım da yarım burada var. Bunun ikisi 1 litre yapar. 2 litre. 2 litre 8 tane bardak demek falan filan. Böyle geçtik. Geldik şuna. Buradaki cevapları kontrol edin. Nasıl yapacağınızı söylemiştim. Litreden yarım litreye giderken 2 ile çarpıyoruz. Tam tersini yaparken 2'ye bölüyoruz. Evet. Baktınız. Geçiyorum. Durdurup bakabilirsiniz zaten. Hızlıca bakamazsınız zaten. Durdurup bakarsınız ancak. Şunların cevapları da bu. Bunları da durdurup bakın. Böyle okları takip ederek bulursunuz. Evet, geldik teste. Yandaki kovadaki suyu daha kısa sürede boşaltmak için hangisini kullanırız? En büyük olanı kullanırız. Daha büyük kullanırsak daha hızlı boşaltırız, değil mi? O yüzden 1B. Ölçü birimi litredir C. Sıvı olduğu için. Doğru yanlışını bulun diyor. Sıvı maddeler litreyle ölçeriz. Doğru. Birincisi doğru. Sürahi standart sıvı ölçü birimidir. Hayır. Bütün sürahiler aynı ölçüde değil ki. Evet. 4 yarım litre 1 litredir. Hayır. 2 tane yarım litre 1 litredir. Ne oldu? İlki doğru, diğer ikisi yanlış. O yüzden C. 1 litreden az su alır. Su bardağı evet. Fincan evet. Kova almaz. Damacana almaz. Bidon almaz. Kepçe. Evet. 3 tanesi. 1, 2 ve 6. 1, 2, 6 hangisi? 126 yani 4A.
5 litre su alabilir. Kova su alır. Kepçeyle çay bardağı almaz. Yani koca kepçe değilse bu, değil mi? Almaz. Çay bardağı zaten küçük olur. Kova. O yüzden 5B. Hangisi 1 litreden daha fazla sıvı alır? Tencere. Direkt ortaya çıkar 6A. 7. Yukarıdaki bidonlardan birincisine 7 litre, ikincisinde 6 litre, üçüncüsünde 12 litre, 12 yarım litre su vardır. Hangi numaralı bidondaki su miktarları eşittir diyor. Şimdi buradan bakınca hepsi aynı gözüküyor. Ama 12 tane yarım ne yapıyordu? 6 litre yapardı. Yani ikincisinde ve üçüncüsünde. Buradan bunu çıkaracaksınız. 12 tane yarımı birleştirirsek ne olur? Ne olur? 2'ye bölmemiz lazım. O da 6 olur. İkincisi ve üçüncüsü aynı. O yüzden 7B. 2 litrelik şişe kaç tane yarım litrelik çay bardağı ile dolar? Yarım litrelik çay bardağı. Tamam mı? 4 tane yarım litre 2 litre yapar. Şimdi 2 tane yarım litre kullandık. Ne olur? 1 litre olur. 2 tane yarım. Bundan 2 tane kullansak 1 litre olur. Veya şöyle L sembolüyle göstereyim ben bunu. 1, şöyle vurgulamak için de yanlarını çizeyim. 1 litre olur. Bundan 4 tane kullanırsak 2 litre olur. Tamam mı? 4 tane kullanırsak 2 litre olur. O yüzden 8A. 9. 1 litrelik şişedeki suyu yarım litrelik bardaklara boşalttım. Kaç tane bardağım olur diyor. Az önce yaptık. 1 litreyi 1 litre demek 2 tane yarım litre demekti. O yüzden 9A. Doğru yanlış testinde harflerin sıralanışı hangisidir? 4 yarım litre 2 litre eder. Evet. 5 litre 20 yarım litre eder. Hayır. 5 litre 10 yarım litre eder. 24 yarım litre 12 litre eder. Evet, bu da doğru. Doğru. Yanlış doğru. 10A. 24 yarım litre. Yarım litreden litreye giderken 2'ye bölüyoruz. Çünkü iki tanesi birleştiriyoruz ya. İki tane yarımı birleştirip 1 litre yaptığımız için ne oluyor? Bu 2 azalıyor. Yani yarısı kadar oluyor. O yüzden yarımı da ne yapıyoruz? 2'ye bölüyoruz. Hop 12 litre yapar. Bu doğru. Litreden de yarım litreye giderken 2 ile çarpıyoruz. Çünkü 1 litre 2 tane yarım litre yapar. Yani 2 katı artıyor. 5 litrenin 2 katı 10 yapar. Ama bu 20 demiş. O yüzden A doğru, yanlış, doğru. Cevabımız doğrudur. Hangisi yanlıştır? 30 yarım litre 15 litre. Bak şimdi yarım litreden Litreye gidiyoruz. 2'ye bölüyoruz. Niye? 2 tane yarımı 1 litre yapar. Yani yarısı kadar azalır. Bunda yarısı 15. Bu doğru. 40 yarım litre 80 litre. Yarımdan litreye giderken 2'ye bölüyorduk. 2 ile çarpmıyorduk. O yüzden B yanlış. 20 litrede 40 tane yarım litre yapar diyor. 20 litre 40 tane yarım litre yapar diyor. Evet. 1 litrede 2 tane yarım litre var. Yani 2 ile çarpılmış hali. Litreden yarıma giderken de 2 ile çarpıyorduk değil mi? Çarpı yapıyorduk. Litreden yarım litreye giderken. O da doğru olur. 11B. Geldik şuna. Yukarıda her iki şişede de su miktarları gösterilmiştir. Bunda 1 litre var. Bunda ne oldu belli değil. Buna göre aşağıdaki verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? Birinci şişede 1 litre su vardır. Doğru. Yani direkt 1 litre yazıyor zaten. İkinci şişede 1 litreden daha az su vardır. Evet bak. Daha az. Şu kadar kısmını içmişler. İkinci şişede yarım litreden daha az su vardır. Yok o kadar da değil. Yarım litre bunun neresine gelir? Şu 1 litre ise yarısı buraya gelir. Yani şuraya gelir. Veya biraz daha aşağı. Yarım litreden daha az var diyor. Hayır, yarım litreden fazla var. O yüzden 12'de C. Yani bunu illa yarım litre 1 litreyi bilmenize gerek yok. Ufak bir bilgi sizi tahmin olarak, tahmin kullanarak bunu yapmanızı sağlar. Tamam mı? Evet, söyleyeceklerim bu kadar. Yarın litre problemlerine geçeceğiz. Ondan sonra anlamadığınız yer varsa bana yazabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Güle güle.